Girmem lazım daha önce. Silah bulmam lazım daha önce. Ya DP olmaz ama ya. Birazcık yedi. Bırakmam seni. Gene yedin ama gene yedin. Aa, DP reloadlayacağım şimdi 2 saat. Öldürebilir ha. Değdiremedi. Değdirse öldürürdü vallahi SKS ile. İçimizden bile geçerdi hatta. SKS iyidir abi, güzel kullanırım. Yakında da SKS'yi de şu an tabii öyle bir şey yapmayacağım. Bana kask ve yelek lazım. Kask, yelek, bir de beril veya AKM lazım. Okey. Bulduk. Ver hadi, ver hadi, ver hadi, ver hadi. Gördüm adamı çatıda. Binanın çatısındaydı adam. Ya sen gelmeyeydin ya. Plan yapıyordum şurada. Bak birisi kaçıyor. Dur. Onu yakalayayım derken şimdi. Bak bina. Bak tıkır tıkır sıkıyor burada binanın içinde. Şunu bir al. Şunu al. Bir de şunu al. Aha! Bir dur be. Ne sıkıyorsun oğlum? Allah. Adamlar yukarıda teşkilat. Git basıp böyle çıkacağım. Biri geliyor. Yatıyor. Nasıl iyi geldi mi yatmak? <clears throat> Ver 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 ver. Abi MS var ya. Bıktım anasını. Dünyanın parasını ödüyorum aylık İnternete. Doğru düzgün internet alamıyorum ya. Öl lan. Okey. Canımı doldurayım. Aşağı gidiyorum hemen şeyleri almaya. Okey, direkt öldü. Direkt öldü. Ne kadar çok okey diyorum lan ben. Niye bu kadar çok okey diyorum ben? Yabancı Amerikan değilim ki oğlum ben. Amerikanya'da yaşamıyorum ki. Amerikanya diye bir yer de yok zaten. Bak adam geldi ha, gördüm. Ben aşağı boş yapmayayım da aşağı gideyim ben. Şey yapayım. Lootlara bakayım. Şu an bu adam beni nasıl aldı mesela? Bilgisayar farkını yani. Bilgisayar ve internet farkı yani. Başka açıklaması yok bunun. Ya ben bu tarz ölümlerden çok sıkıldım artık. YouTube Dogi Dayı kanalına abone olur musunuz lütfen? Ya abi ölürsem bak adam geliyor bak. Bak bak şurada. Bak şurada çakal.
Watch out!
Bak çak. Nereye gitti o çakal? Kola işiyor orada. Sağımdan da gelen var. Ya bu gelmeyecekti işte. Bu vurdu beni bu. Ne yapıyor bu ya? Gel gel. Sen miydin lan o? Sen miydin o sevgilimi çalan? Anladım ki dostluklar yalan. Ses var. Arkadaşlar canıma bakar mısınız? Canım yok. Arkadaşı geliyor. Bak gördük. Abi sen şu Groza'yı ver bana. Allah'ın aşkına ver. Evet, headshot headshot falan var adamlarda.
Adam var orada da. Evet. AMR'nin mermileri bende arkadaşlar. Adamı da gördüm. Adamı da gördüğüm anda gittim ya. Dur bakayım, tepesine uçabilirim ben bunu. Göremiyorum şu an. Adamı bir an gördüm. Geri döndüm ama sonra göremedim. Evet canlar. Az önceki arkadaşlar oldu mu abone? YouTube adamları gördüm. Bak herif. Yo. Oğlum bu AMR ile ben niye? Yok abi, AMR ile sıkamıyorum ben. Arkadaşlar <laughs> AMR ile sıkamıyorum ben. Abi keskin nişancı. Keskin nişancı şeyiyle kesinlikle değil. Keskin nişancı dinamikleriyle çok ayrı. Ha bu arada ölmeyi hak ettim ya. Ben size bir şey söyleyeyim yani. Ölmeyi hak ettim yani. Neredeydi lan? Kiler bence bunlar. Aynen. Takımın kök kazını dedi. Evet, alana gidiyoruz. Abi gene 12 kill ya. Gene 12 kill. Gene 12 kill'de geberip gitmem inşallah. Bir balon sesi geldi. Taraflardan balon sesi geliyor. Yemin edebilirim ama ispatlayamam. Gerildim var ya balon sesini duyunca. Biliyorsunuz bug arkadaşlar o. Belliydi abi arkada adamlar olacağı. Ben biliyordum yani. Duymuştum sesi. Bak önümde. Okey. Arkadaşı var mı? Gördüm.
Herif nereye gitti acaba ya arkadaşı? Ha beni geriyor şu an var ya yani. Göremem onu. Abi adam hala sıkıyor da. Bak önümde. Ya. Hiç canı yok. Lan ne uğraşıyorum MG3'le ben ya. Sıksana Groza'yla be kardeşim. Çok şükür Kar 98. Birazcık kör ettim. Farkındayım. Yapacak bir şey yok abi. MG bazen kontrolden çıkabiliyor. Düşmezsin değil mi araya? Yok düşmedi. Şuradan da geç. Yapma buna ya. Ben bunu yapma. Hocam hemen bir analiz. Alanda neredeler? Nerede alanda? Nereler alanda? Konuşamıyorum artık. Biraz gerildim şu an. Burada iki tane ev. O tepedeki evler ha. Tamam. Ustum da yok biliyor musunuz? Görüyor musunuz? Biliyorsunuz da yani. Evet abi bence artık yani beğeniyi alırız diye ümit ediyorum. Aboneliği alırız diye ümit ediyorum. Çok kastı burası ya. Ne tarafa gideyim bilmiyorum ki. Oğlum her yer kasıyor lan. Çok kasıyor. Tepede fight var. Allah adam önümde. Ezer miyim? Ezemedim. Yer yok o alanda oynayabileceğim. Aha! Gitti bunlar. Abi bu nasıl bir sıkma ya? Abi adamlar çok fena sıktılar. İçimden geçtiler vallahi. Neyse yani bence güzel maçtı diye düşünüyorum ya. Vallahi adam çok efsane sprey attı. Tebrik ediyorum. Helal olsun yani.